Hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak Mevlana'nın Mesnevisi'nden, hani hepimizin bir yerlerden duyduğu o meşhur hikaye, Bakkal ile Papağan. İlk bakışta hayvanların konuştuğu, biraz komik, biraz trajik, basit bir masal gibi duruyor. Ama bu hikayenin katmanlarını şöyle bir araladığımızda aslında bugünün dünyası için inanılmaz geçerli sorularla karşılaşıyoruz. Bu bölümde kendimize şunu soracağız. Görünüşte tıpatıp aynı olan iki şeyi, iki insanı, iki fikri, hatta iki eylemi birbirinden ayıran o ince, o görünmez çizgiyi nasıl fark ederiz? Bu yüzyıllarca yıllık hikaye bizim bu modern algı tuzaklarımıza ne fısıldıyor acaba?
Kesinlikle öyle. Ve hikayenin merkezinde çok basit ama bir o kadar da tehlikeli bir insani eğilim var: kıyas yapmak. Yani benzetmek, karşılaştırmak. Papağanın yaptığı o trajikomik hata aslında hepimizin sosyal medyada, iş hayatında, siyasette, yani her gün düştüğü bir tuzağın karikatürü gibi. Yüzeysel bir benzerlik görüp o benzerlikten yola çıkarak devasa sonuçlara atlamak. Bu sohbetimizde Mevlana'nın bu basit hikaye üzerinden bu tuzağın ne kadar yaygın olduğunu ve ondan kaçınmak için nasıl bir içsel mihenk taşı geliştirebileceğimizi metnin kendi çarpıcı örnekleriyle deşifre etmeye çalışacağız.
Harika. O zaman hemen hikayenin içine dalalım. O dükkanın atmosferini bir canlandıralım. Gözünüzde şöyle baharat ve şeker kokan eski bir bakkal dükkanı canlandırın. Bu dükkanın da bir maskotu var. Müşterilerle şakalaşan, laf atan, zümrüt yeşili tüyleriyle herkesin sevgilisi olmuş konuşkan bir papağan. Dükkanın neşe kaynağı adeta.
Tam bir neşe kaynağı, evet. Ta ki o talihsiz güne kadar. Papağan bir anlık yaramazlıkla dükkanın bir ucundan diğerine uçarken raflardaki o değerli gül yağı şişelerinden birini deviriyor. Şişe yere düşüyor, tuzla buz oluyor ve o pahalı yağ da her yere yayılıyor. Akşam dükkan sahibi geldiğinde gördüğü manzara tam bir felaket. Her yer yağ içinde, dükkan batmış, hatta kendi üstü başı bile yağlanmış.
İşte o an öfke kontrolünü kaybediyor bakkal. Hiç düşünmeden o anki sinirle papağanın kafasına bir tane vuruyor. O ufacık sert darbe papağanın bütün tüylerini döküyor, kafası dazlak kalıyor. Ama asıl felaket bu değil. Papağan o günden sonra küsüyor ve derin, çok derin bir sessizliğe gömülüyor. Tek kelime etmiyor.
Ve bakkalın pişmanlığı da öfkesi kadar ani ve şiddetli oluyor. Metin, adamın sakalını, saçını yolduğunu anlatır. Keşke elim kırılsaydı da o güzel sesli kuşuma vurmasaydım diye dövünüyor. Kuş tekrar konuşsun diye fakirlere paralar dağıtıyor, adaklara diyor.
3 gün 3 gece nafile bir bekleyiş. Kuştan tek bir ses bile çıkmıyor.
Ve tam o umutsuzluğun ortasında hikayenin dönüm noktası yaşanıyor. Dükkanın önünden başı tıraşlı, metnin ifadesiyle tas gibi, leğenin arkası gibi dazlak bir derviş geçiyor. O ana kadar sessiz duran kel papağan, dervişi görür görmez 3 günlük o ölüm sessizliğini yırtacasına bir çığlık atıyor.
Ve ne diyor biliyor musunuz? Dervişe avazı çıktığı kadar bağırıyor. Hey ahbap, yoksa sen de mi gül yağı şişelerini devirdin de bu hale geldin?
İnanılmaz bir an gerçekten. Trajik bir durumdan absürt bir komediye geçiş. Papağanın aklındaki tek referans noktası kendi yaşadığı travma, dünyadaki bütün kelliklerin sebebinin gül yağı şişesi devirmek olduğunu sanıyor. Etraftakiler de bu yüzden gülüyor zaten, değil mi? Bu yüzeysel bağlantıya, bu yanlış kıyasa.
Aynen öyle. Papağanın hatası, hikayenin bize vermek istediği derse açılan kapı oluyor aslında. Mevlana, bu komik anın hemen ardından tonunu ciddileştiriyor ve okuyucuya, yani bize dönüp çok net bir uyarıda bulunuyor. Temiz kişilerin işini kendinle kıyaslama. Hatta bir adım ileri gidip diyor ki, bütün dünyanın yoldan çıkmasının sebebi bu yanlış kıyastır. Peygamberlere, velilere, bilge insanlara bakıp, onlar da bizim gibi insan, onlar da yiyor, onlar da uyuyor, bizim gibi pazara gidiyorlar demek gibi.
Bu sadece eski zamanlara ait bir hata değil ki. Bugün de aynısını yapmıyor muyuz? Mesela dahi bir bilim insanının ya da bir sanatçının çok sıradan bir alışkanlığını görüp, bak o da benim gibi sabahları kahve içiyor, demek ki o kadar da farklı değiliz diye düşünüyoruz. Eylemin görünüşü aynı, kahve içmek. Ama o kahvenin beslediği zihinler, o zihinlerin ürettiği şeyler arasında metnin deyimiyle sonsuz bir fark olabiliyor. Bu bir körlük hali aslında.
Tam olarak bu. İşte metin bu körlük halini aşmamız için, bu fikri zihnimize kazımak için peş peşe doğadan inanılmaz güçlü örnekler sıralıyor. Bu sadece insanlar arasında değil, doğanın kendisinde var olan bir prensip çünkü.
Evet, o arı örneği inanılmaz mesela. Yani iki farklı arı türü düşünün. İkisi de aynı bahçedeki aynı çiçekten polen topluyor, kaynak aynı, eylem aynı, çiçekten beslenmek. Ama birinin vücudu o poleni şifalı, tatlı bir bala dönüştürürken diğerininki zehir üretiyor. Bu niyetin veya özün eldeki ham maddeyi nasıl tamamen farklı bir şeye dönüştürebileceğine dair müthiş bir metafor.
Kesinlikle. Ve bununla da kalmıyor. Diyor ki, iki ceylan düşünün, aynı ovada otluyorlar, aynı pınardan su içiyorlar. Bütün girdileri aynı. Ama birinden bildiğimiz fışkı yani dışkı çıkarken, diğerinden dünyanın en değerli kokusu olan misk çıkıyor.
Ya da iki kamış. İkisi de aynı nehir kenarında, aynı sudan besleniyor. Birinin içini kırdığınızda bomboş bir boru görürsünüz, diğerinin içi şekerle doludur.
Bu örneklerdeki ortak tema çok net. Aynı kaynak, taban tabana zıt sonuçlar. Ama bu beni düşündürüyor. Metin bu farkı nasıl anlayacağımızı söylüyor mu? Yani tatlı suyla acı suyu gözle ayırt edemiyorsak ne yapacağız? İkisi de berrak, ikisi de aynı bardakta duruyor.
İşte bu, hikayenin en can alıcı sorusu. Gözün yetersiz kaldığı yerde ne devreye girer? Metin buna zevk sahibi olmak diyor. Yani tadını bilmek. Bu sadece dille tatmak değil tabii ki. Bu daha derin bir sezgi, bir içsel algı aslında. Gözün göremediği özü tadabilen bir yetenek. Eğer bu yeteneğin yoksa Hazreti Musa'nın asasının bir mucize olduğunu, sihirbazlarınkinin ise bir göz boyama olduğunu anlayamazsın. İkisini de aynı kefeye koyarsın.
Bu harika bir bağlantı noktası çünkü doğadaki bu arı ve ceylan örnekleri soyut bir fikri somutlaştırıyor ama metnin asıl hedefi insan, değil mi? Mevlana bu ilkeyi doğrudan insan davranışlarına, mesela inanç ve ikiyüzlülük gibi konulara nasıl bağlıyor? Hazreti Musa ve sihirbazlar örneğini verdin. İkisinin de elinde asa var. İkisi de yere atınca bir şeyler oluyor ama birinin arkasındaki güçle diğerininki apayrı.
Tam da burası meselenin zirve yaptığı yer. Metin bu durumu mümin, yani samimiyetle inanan ile münafık, yani ikiyüzlü olanın karşılaştırmasıyla anlatıyor. Düşünün, münafık da müminle birlikte camiye gider, namaza durur, oruç tutar. Dışarıdan bakan biri için yaptıkları eylem birebir aynıdır. İkisi de eğilip kalkıyor, ikisi de aç duruyor. Fakat biri bunu tüm kalbiyle, bir inancın gereği olarak yaparken, diğeri bunu ya bir çıkar için, ya gösteriş için ya da sadece o topluluğa uyum sağlamak için yapıyor.
Mevlana'nın buna maymun tabiatlılık demesi çok çarpıcı. Yani maymunun insanın yaptığı hareketleri anlamını hiç bilmeden sadece şeklen taklit etmesi gibi. Bu günümüzde sosyal medyada bir etikete destek mesajı atıp sonra o konuda hiçbir şey yapmayan birinin durumuna ne kadar benziyor, değil mi? Ya da şirketlerin sırf iyi görünmek için yaptıkları o pembe yıkama, yeşil yıkama gibi kampanyalar. Eylem aynı görünüyor. Bir davayı desteklemek ama biri samimi bir duruş, diğeri ise sadece sosyal veya ekonomik bir performans.
Harika bir modern paralellik. Metindeki bir başka benzetme de tam bu noktaya oturuyor. Her ikisi de bir oyunun başında. Ama biri Mervli, biri Reyli. Yani ikisi de aynı satranç tahtasının başında oturuyor gibi görünebilir ama birinin hedefi doğudaki Merv şehrine, diğerininki batıdaki Rey şehrine gitmek. Dışarıdan bakınca aynı piyonları oynuyorlar, aynı kurallara tabiler ama içsel yolculukları, varmak istedikleri menzil birbirine tamamen zıt. Biri inşa etmeye çalışıyor, diğeri sadece oyalamaya.
Bu da bizi meselenin özüne, yani niyete ve anlama getiriyor. Metnin dediği gibi mümin kelimesini oluşturan harflerde bir keramet yok. O harfler sadece bir sembol. Önemli olan o kelimenin işaret ettiği içsel samimiyet hali.
Aynı şekilde münafık kelimesinin bir akrep gibi sokmasının sebebi de harflerin çirkinliği değil. O ismin temsil ettiği o yakıcı, o sahte içsel hal. Metnin burada kullandığı ifade muhteşem. Deniz suyunun acılığı kaptan değildir. Yani sorun bardağın kendisinde değil, içindeki suda. Bardağı altından da yapsan, kristalden de yapsan, içindeki su acıysa acıdır, tatlıysa tatlıdır. Şekli, kabı ne kadar süslersen süsle, özünü değiştiremez.
Peki, madem göz aldanıyor, dış görünüş bu kadar yetersiz kalıyor, o zaman bu içsel farkı, bu özü nasıl anlayacağız? Elimizde ne var? Sen zevk sahibi olmak dedin. Metin bunu biraz daha açıyor mu?
Açıyor. Hem de çok pratik bir metaforla mihenk taşı. Eskiden kuyumcuların altının saflığını, ayarını anlamak için kullandığı siyah sert bir taştır bu. Göz kararıyla bir altının 24 ayar mı yoksa 14 ayar mı olduğunu anlayamazsın. Onu bu taşa sürtmen gerekir. Bıraktığı izin renginden, dokusundan anlarsın gerçeği. Metin diyor ki, Allah bazı insanların canına, ruhuna bu mihenk taşını koymuştur. Öyle bir içsel ayar mekanizması ki bu, sahte olanla gerçek olanı, şüpheli olanla kesin olanı anında ayırt etmelerini sağlar.
Bu çok ilginç bir fikir. Yani bazı insanlarda gerçeği sahteden ayırma yetisi daha gelişmiş oluyor. Peki bu doğuştan gelen bir yetenek mi yoksa sonradan mı kazanılıyor? Metin bu konuda bir ipucu veriyor mu?
Doğuştan gelen bir potansiyel ama aynı zamanda geliştirilen bir hassasiyet olarak yorumlayabiliriz. Metnin verdiği örnek çok gündelik. Binlerce lokma yersin, hepsi midene gider ama arasına karışmış ufacık bir çöpü, bir kılı dilin anında fark eder ve dışarı atar. Midenin kabul etmediği bir şeydir o. İşte bu içsel duyu da manevi dünyadaki çöpleri, sahtelikleri, niyeti bozuk olanı böyle fark eder ve dışarı atar. Bu, zamanla, deneyimle, dikkatle ve en önemlisi niyetini temiz tutarak keskinleşen bir yetenek.
Ve bu ayırt etme yetisi gerçekten de hayati. Çünkü metin bizi son bir konuda, belki de en tehlikeli konuda uyarıyor. Aldatmacalar. Nice insan yüzlü şeytan vardır, öyleyse her ele el vermek yakışık almaz diyor. Sadece eylemler değil, insanlar da göründükleri gibi olmayabilir. Bu günümüzün fake guruları, sahte uzmanları için yazılmış gibi adeta.
Kesinlikle. Verdiği örnekler o kadar canlı ve bugüne ait ki, mesela kuşu yakalamak için onun gibi öten, onun sesini taklit eden avcı, Kuş, kendi türünden bir dostun sesini duyduğunu sanıp güvenle aşağıya, dala konar ama kendini bir anda tuzakta bulur. Ses aynı ses ama niyet bambaşka.
Veya bilge insanların, dervişlerin sözlerini çalıp, o derinlikli kelimeleri kullanarak kendi çıkarları için insanları kandıran o aşağılık adam. Sözler aynı, belki bir kitaptan ezberlenmiş. Ama birinin ağzından çıktığında şifa olurken, diğerinin ağzından çıktığında zehre dönüşüyor. Çünkü sözün gücü sadece kelimelerden değil, o kelimeleri söyleyenin içsel halinden, yaşadıklarından geliyor.
Metin burada ayrımı çok net bir çizgiyle yapıyor. Diyor ki, ermişlerin işi aydınlık ve sıcaklıktır. Aşağılıkların işi ise hile ve utanmazlıktır. Ve eninde sonunda herkes kendi özüne uygun olanla anılır. Tarihte peygamberlik taslayan yalancının adı Kezzap, yani en büyük yalancı olarak kalırken gerçek peygamberin adı Ulul Elbap, yani akıl sahiplerinin en üstünü olarak kalır. Birinin sunduğu bilginin şarabın sonunda mis kokusu, yani manevi bir ferahlık ve güzellik vardır, diğerininkinin sonunda ise pis koku ve azap, yani kafa karışıklığı ve pişmanlık.
Vay canına! Bir papağanın komik hatasıyla başladığımız bu yolculuk, bizi görünüş ile gerçeklik, taklit ile samimiyet arasındaki o ince ama bıçak sırtı çizgiyi düşünmeye getirdi. Bu hikaye aslında bize sürekli bir çağrıda bulunuyor. Gördüğüne hemen inanma. Duyduğunla hemen yargılama. Dur, bir daha bak, daha derine bakmaya çalış.
Metnin temel mesajı, evet, algımızı keskinleştirmeye yönelik bir çağrı. Aynı çiçekten beslenen arıların bal ve zehir üretmesi gibi, aynı kitabı okuyan, aynı eylemleri yapan insanların da tamamen farklı niyetlere ve bambaşka sonuçlara varabileceğini asla unutma diyor. Asıl mesele o eylemin, o sözün ardındaki tadı, yani özü ve niyeti sezebilecek o içsel duyuyu, o kişisel mihenk taşını geliştirmektir.
Ve metin bu diksel duyunun sağlığının, bu mihenk taşını ortaya çıkarmanın yolunun ilginç bir yerden geçtiğini söylüyor. Bedenin yıkılması. Yani eski köhne bir evi yıkıp altındaki defineyi bulmak ve sonra o defineyle çok daha güzel, çok daha sağlam bir ev yapmak gibi bir metafor kullanıyor. Bizim gibi fiziksel sağlığa, konfora, dış görünüşe bu kadar odaklanmış modern bir dünyada daha derin bir algı için bedeni veya egoyu, yani alışkanlıklarımızı, ön yargılarımızı yıkmak ne anlama gelebilir? Bizim bugünkü mihenk taşlarımız, sahteyi gerçekten ayırmamızı sağlayacak testlerimiz neler olabilir? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz.